Tire Gökçen Karayolu'nda meydana gelen feci trafik kazasında direksiyon hakimiyetini kaybeden sürücü yol kenarında park halinde olan kamyona çarptı. Gökçen yönünden Tire istikametine motosikletiyle seyir halinde olan Uğur Kafalı isimli motosiklet sürücüsü bir anda direksiyon hakimiyetini kaybedince yol kenarındaki kamyona çarptı. Kazada ağır olarak yaralanan talihsiz genç olay yerine gelen yüz on iki ambulansı ile Tire Devlet Hastanesi acil servisine kaldırıldı. Tüm müdahalelere rağmen yirmi üç yaşındaki Uğur Kafalı hayatını kaybetti.
Abi demirin bak bu bunun burayı da kapattırmış. Onu nasıl girecek oraya altına?
Yol kenarındaki bir zeytinlikte bulunan iki şüphelinin kaza mahallini gözetlediğini fark eden polis, şahısların ifadelerine başvurmak üzere harekete geçince kimliği belirsiz şahıslar olay yerinden bir motosiklet ile hızla uzaklaştılar. Polis konuyla ilgili araştırmasını sürdürüyor.
Dayan dayan koç. Ses mi geliyor? Orada iki kişi var. Baktı kaçtı bak şimdi. Onlardan yardım. Oradan mı? Bak.
Abi bastı gitti galiba ya.
Motoru motoru gördün mü? Plakası falan alabilir mi?
Yok, bakmadım ya.
Kenizlerinizi vermedin. Ya biri daha vardı. Ben koştum dışarıya böyle.
Olay yerindeyim, fotoğraf çekiyorum.